Herkesin aklında o soru var, değil mi? Emeklilik için ne kadar para lazım? Ya da diyelim ki milyoner oldunuz. Kendinizi gerçekten zengin hisseder misiniz? İşte bugün Northwestern Mutual'ın 2025 planlama ve ilerleme araştırmasına bakacağız ve Amerika'daki paranın ardındaki o çok şaşırtıcı gerçekleri birlikte ortaya çıkaracağız. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden direkt konuya dalalım. Hepimizin aklındaki o meşhur soru. Rahat bir emeklilik için gereken o sihirli rakam ne acaba?
İşte araştırmanın cevabı. Tam 1.26 milyon dolar. Evet, Amerikalıların büyük bir çoğunluğu bu rakama ulaştıklarında rahat bir emeklilik yaşayacaklarını düşünüyor. Gerçi bu rakam geçen seneye göre biraz düşmüş ama dürüst olalım, hala ulaşması bayağı zor bir hedef gibi duruyor. Ama durun, asıl olay bu rakam değil. Asıl hikaye bizim paramız hakkında nasıl hissettiğimiz. Çünkü bu araştırma bize şunu gösteriyor. Finansal durumumuz, duygusal sağlığımızı sandığımızdan çok daha derinden etkiliyor.
Tamam, o zaman gelin şimdi bu işin biraz daha derine inelim. İlk durağımız Z ve Y kuşakları, yani gençler. Onlar gerçekten de çok karmaşık bir finansal dünyada ayakta kalmaya çalışıyorlar.
Bakın, bu finansal belirsizlik öyle böyle değil, ciddi bir strese yol açıyor. Özellikle genç Amerikalılar için durum daha da vahim. Akıl sağlıkları, uyku düzenleri, hatta romantik ilişkileri bile bu durumdan etkileniyor. Rakamlar çarpıcı. Y kuşağının %75'i, Z kuşağının ise %71'i para meselelerinin partnerleriyle ilişkilerini olumsuz etkilediğini söylüyor. Yani bu sadece cüzdanı değil, kalbi de vuran bir sorun.
Bu tabloda durumu aslında çok güzel özetliyor. Hani o büyük hayaller vardır ya, ev almak, çocuk sahibi olmak. İşte bu tür büyük adımlar genç nesiller için neredeyse ulaşılamaz bir hayal gibi görünüyor. Düşünsenize, Z kuşağının neredeyse yarısı, yani %46'sı bir gün ev alıp alamayacağı konusunda ciddi endişe duyuyor. Ama hikayede ilginç bir dönüm noktası var. Tüm bu zorluklara rağmen gençler pes falan etmiyor. Tam tersi, inanılmaz bir şey yapıyorlar. Finansal gelecekleri için herkesten ama herkesten daha erken yardım aramaya başlıyorlar.
Mesela Z kuşağına bir bakalım. Ortalama 23 yaşında bir finansal danışmanla çalışmaya başlıyorlar. 23. Bu rakamı Boomer kuşağıyla karşılaştırdığımızda fark inanılmaz. Onlarda bu yaş ortalaması 49. Bu, nesiller arasında finansal planlamaya bakışın ne kadar kökten değiştiğini gösteren müthiş bir kanıt.
Peki gençler böyle erkenden dizginleri eline alırken arada kalmış bir nesil var. Onlar için durum çok daha farklı. Evet, şimdi X kuşağının kapısını çalalım ve bakalım bu ortanca çocuk sendromunu yaşayan nesil ne gibi farklı baskılarla karşı karşıya. Rakam gerçekten de endişe verici. X kuşağının yarısından fazlası, yani %54'ü, emeklilik zamanı geldiğinde finansal olarak hazır olamayacağını düşünüyor. Bu, kendilerine olan güvenlerinin ne kadar sarsılmış olduğunu gösteren çok ciddi bir istatistik.
Bu karşılaştırma ise aradaki o güven uçurumunu çok net gösteriyor. X kuşağının sadece %42'si emeklilik için ne kadar paraya ihtiyacı olduğunu bildiğini söylerken bu oran Boomer'larda %54. Yani X kuşağı kendinden önceki nesle göre geleceği çok daha sisli görüyor ve bu belirsizlik hissi tabii ki her şeyi etkiliyor.
Ve işte bu korku bu neslin en temel endişesi haline gelmiş durumda. Ya birikimlerim benden önce biterse? Araştırmaya göre X kuşağının yarısından fazlası birikimlerinden daha uzun yaşayacaklarını düşünüyor. Bu sadece bir istatistik değil, onların emekliliğe bakışını tamamen yeniden şekillendiren derin bir kaygı. Tamam, şimdi rotayı biraz değiştirelim ve milyonerler dünyasına bir göz atalım. Servet hakkında bildiğimizi sandığımız her şeyi bir sorgulayalım bakalım. Milyoner olmak gerçekten ne demek? Şimdi sıkı durun. Amerika'da neredeyse 24 milyon milyoner var. 24 milyon. Bu rakamla dünyadaki diğer tüm ülkeleri geride bırakıyorlar. Yani kağıt üzerine bakınca zenginlik aslında epey yaygın bir şey gibi duruyor. Ama işin tuhaf yanı, yani paradoks tam da burada başlıyor. Bu milyonlarca milyonerin sadece üçte biri. Evet, sadece %36'sı kendini zengin olarak tanımlıyor. İnanılır gibi değil, değil mi? Peki nasıl oluyordu bu kadar parası olan biri kendini zengin hissetmiyor?
İşte bu durum bize çok ama çok önemli bir şey anlatıyor. Mesele bankadaki rakam değilmiş. Asıl mesele milyoner zihniyetiymiş. Peki neymiş o zihniyetin sırrı? Tek kelimeyle disiplin. Finansal güvenlik hissi paradan çok parayı yönetme alışkanlıklarınızdan geliyor.
Rakamlar zaten her şeyi söylüyor. Bakın, ben disiplinli bir finansal planlamacıyım diyen milyonerlerin oranı %76. Genel halkta bu oran sadece %49. Aradaki fark devasa. Veya şuna bakalım, harcamalarım ve birikimlerim konusunda netim diyen milyonerler %88 iken diğerlerinde bu oran %68'e düşüyor. Kısacası mesele proaktif olup plan yapmakta bitiyor.
Peki tüm bu nesiller arasındaki yolculuktan bizim çıkarmamız gereken ders ne? Bütün bu bilgileri alıp kendi finansal yol haritamızı çizmek için nasıl kullanabiliriz?
Araştırma bize aslında 3 tane altın kural sunuyor. Yaşınız, geliriniz ne olursa olsun finansal olarak daha güvende hissetmenin anahtarları bunlar. Ve bunlar öyle boş tavsiyeler değil, tamamen verilere dayanan, işe yaradığı kanıtlanmış stratejiler. İşte bu grafik erken başlamanın gücünü o kadar güzel anlatıyor ki, düşünsenize 20 yaşındayken her ay kenara sadece 330 dolar atarak işe başlarsanız o sihirli 1.26 milyon dolarlık hedefe ulaşabiliyorsunuz. Ama eğer aman sonra başlarım deyip 40 yaşına kadar beklerseniz o zaman aynı hedefe ulaşmak için her ay 1500 dolardan fazla para ayırmanız gerekiyor. İşte bu bileşik faizin o meşhur sihri. Unutmayın, zaman gerçekten de en değerli varlığınız.
Sonuçta bütün meselenin özü bu. Finansal sağlık. Yani paranın hayatınızdaki bir zayıflık, bir stres kaynağı olmaktan çıkıp size güvenlik ve özgürlük hissi veren bir güce dönüşmesi. Bu sadece para biriktirmekle olmuyor, parayla sağlıklı, doğru bir ilişki kurmakla oluyor.
Ve bu da bizi en önemli soruya getiriyor. Evet, veriler bize genel trendleri, nesillerin hikayesini gösteriyor ama henüz yazılmamış bir hikaye var. O da sizin finansal hikayeniz. Peki siz kendi hikayenizin bu bölümünü nasıl yazacaksınız?